Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk videomu çekeceğiz. Ben çoğunlukla komut videoları çekeceğim. Boralo komut videoları. O yüzden yani ee, şu videoyu çek falan demeyin. Yani belki çekerim. Çok büyük ihtimal değil. Direkt bir videoda bütün komutları vermeyeceğim. Az az vereceğim arkadaşlar. Bütün paketlerini de veririm belki yani. Hiç belli olmaz. İlk başta şu el hareketi var arkadaşlar. Ee, bunu birçoğunuz biliyen bilmeyenler için yenile yapıyorsunuz. Ona gecikmesi beş. Tam bunu yazıyorsunuz. Sonra öbür tarafa da yenile ona gecikmesi dört. Aynı şeyi yazıp sıfır koyuyorsunuz. Şu başka videoya da ben bunu çok seviyorum. Etrafta biraz kopya var ama neyse. Ee, kendimize şimşek var. Bunu el hareketiyle yaparsak daha da güzel olur. Screen uyuşuyor. Evet, arkadaşlar, arkadaşlarınızı kulağını sağır etmek istiyorsanız bence çok güzel bir şey. Yağmur yaparım, sönsün şunlar. Ee, şimşek falan var. Bunları gösteriyorum ya, hadi. Bu arada şunu göstermeyi unutmayayım, kendine şimşek. Şu Bo Boralo otuz bir altı yüz doksana kendi oyuncu isminizi yazın. Yenile yapıp ona gecikmesi bir. Tek nefes söyledim. Bu da şimşek baktığımız yere direkt göstermeden yenile sıfır. Ve şu Boralo'yu yerine yine kendi adınız. Bakın baktığımız yere direkt şimşek. Ya bir yani ilk videom diye daha bir like bile gelmez ama öylesine çekiyorum ya. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda hangi komutu vereyim yorumlara yazın. Bay bay.